İsmail Saymaz, 1 Mart 2022, HalkTv.com.tr. Yarının Türkiye'si bugünden kuruluyor. Dünkü buluşmanın ayırt edici özelliği metindeki maddeler ve vaatler değildi. Zira bu maddeler birçok partinin programında ve seçim beyannamesinde var. Yanlış anlaşılmasın. Maddeler önemsizdir demiyorum. Aksine 43 sayfalık kitapçığı okudum ve her önerisini destekliyorum. Metnin içeriğinden çok masanın kurulabilmesinin. Atatürkçülerin milli görüşçülerle, sosyal demokratların ülkücülerle ve liberallerin muhafazakarlarla bu masa etrafında oturabilmesinin tarihi bir nitelik taşıdığını düşünüyorum. Meral Akşener'in 2 yıl önce dile getirdiği memleket masası böyle bir zemin değil miydi? Bu, Türkiye siyasi tarihindeki en geniş katılımlı ve en çoğulcu ittifaktır. İktidar yanlılarının Erdoğan altı benzemezi buluşturdu şeklindeki sataşması özünde haklı bir tespiti içeriyor. Doğrudur. İttifakı tek adam iktidarı ve hukuk tanımazlıklarıyla bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan kurdu. Millet İttifakı'nın mimarı olması hukuk devletini yıkma becerisinden geliyor. Memleket masasının öncelikli hedefi Türk demokrasisinde köklü sapma, radikal bir kopuş ve siyasi bakımından irtica hareketi saydığım Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini lağvetmek olacak. Zaten metnin ön sözünde Türkiye Cumhuriyet tarihinin en derin siyasi ve ekonomik krizlerinden birini yaşamaktadır denilmesi boşuna değil. Krizin çoğulculuk ve katılımcılıkla çözülebileceği vurgulanarak şöyle deniyor. Türkiye'nin istişare ve uzlaşıyla çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur. Önemli olan farklılıklarımızla beraber biz düşüncesini temel hak ve özgürlüklerin Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği normları çerçevesinde güvence altına alındığı, bireylerin eşit ve özgür vatandaş olarak düşüncelerini özgürce ifade edebildiği ve inandığı gibi yaşayabildiği demokratik bir Türkiye'ye inşa etmektir. Altılı Masa ilk vaadini henüz iktidara gelmeden ve dün itibariyle gerçekleştirdi. AK Parti'nin kokteyl terör diye suçladığı demokratik işbirliğini mümkün kıldı. Katılımcı ve çoğulcu demokrasiyi ilkin 6 parti arasında gerçekleştirdiler. Oya ve anket sonuçlarına bakmaksızın her parti eşit sayıldı ve her lidere eşit söz hakkı verildi. 6 lider metni imzalarken iktidar medyasının Erdoğan'ı devirmek için birleştiler diye telaşa kapılması gerçekten gülünç bir argüman. Evet, Erdoğan'ı devirmek için birleştiler ve bunu seçimle yapacaklar. Türkiye'nin layık olduğu demokrasiyi inşa edecekler. Gelecek ve Deva'dan kim rahatsız?
Kimi muhalifler Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ın Millet İttifakı'nda yer almasına karşı çıkıyor. Bazıları da öz eleştiri bekliyor. Oysa Türkiye'nin %65'i en az bir kez AK Parti'ye oy verdi. AK Partililer kanaatini değiştirmedikçe muhalefetin iktidar olabilmesi mümkün değil. Hal böyleyken Davutoğlu ve Babacan'ın muhalefette yer almasından en çok AK Partililer endişe duymalı. İki liderin partilerinden ayrılması başlı başına öz eleştiridir. Kaldı ki Gelecek ve Deva'nın yönetici ve kurucu kadroları çok nitelikli bürokratlardan, hukukçulardan ve iktisatçılardan oluşuyor. Bu kayba üzülmesi gereken AK Parti'dir, muhalefet değil. HDP'liler yok sayılamaz. Referandumda hayır diyen ve yerel seçimde Millet İttifakı'nın adaylarına oy desteği veren HDP'ye masada yer yok mu? Samimi olmak gerekiyor. HDP ve PKK aynı sosyolojiye yaslanıyor. HDP Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'in PKK kampını ziyaret etmesi örneğinde görüldüğü üzere yasal siyasi parti ile terör örgütü arasındaki mesafe hiçbir hukuk devletinin kabul etmeyeceği ölçüde ortadan kalkabiliyor. HDP'nin bu yükünü Millet İttifakı'nın ve Altılı Masa'nın taşıması mümkün değil. HDP oturduğu an masa dağılacaktır. HDP sosyalist partilerle 3. ittifakı kurmalıdır. HDP de bu görüşte olduğunu ifade ediyor. Ancak Millet İttifakı ya da Altılı Masa ortak Cumhurbaşkanı adayını belirlediğinde ya da yarının Türkiye'si için yola çıkarken HDP ile mutlaka görüşmelidir. Gece İstanbul'a dönerken vatandaşlar merak içinde soruyor. Sizce ne olur? Sanırım yarının Türkiye'si bugünden kuruluyor. İsmail Saymaz.